Arkadaşlar bugün sizlerle beraber SOS yazacağız. Bu alet bir telgraf. Bunun farklı halleri olabilir. İsterseniz sesli, isterseniz ışıklı. Işıkla yapabilirsiniz Morse alfabesini bununla. Şimdi bu alet eskiden telefonun atasıydı. Denizlerde denizciler bununla konuşuyor. Yani eğer yüksek tepelerden oralarda Morse alfabesiyle böyle ışıklar gönderiyor. Ama bazılarında gördünüz, bazılarında uzun yanıyor, bazılarında kapatıp açıyorlar. Bu aslında iletişim. Bunu kapalı bir alanda da kullanabilirsiniz. Yani kimse sesinizi duyuramıyorsanız böyle yapın. Yani işte öyle. Artık lafı uzatmadan videomuza geçelim. İlk başta S harfini yazmalıyız. Pardon. Neyse. S 3 küçük tıklamadan oluşuyor. Şimdi O harfi. O da tam tersi. Gördüğünüz gibi. Son olarak da yine S harfi. Harf gönderildi. Mesaj gönderildi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve daha fazla video gelmesi için beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve daha fazla video gelmesi için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.